Diyelim ki İstanbul'dan Ankara'ya uçak bileti aldınız ve bir anda kendinizi Milano'da buldunuz. Olur mu öyle şey? Benzerleri olmuş. Hadi gelin biraz bunlara bakalım. Herkese merhabalar, ben KaptanBaha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir KaptanBaha videosunda ilginç bilgilerle beraberiz. Bundan birkaç yıl önce Londra, London City Havaalanı'ndan Düsseldorf'a gitmek için bilet alan yolcular bir anda kendilerini İngiltere'nin Edinburgh şehrinde buldular. Nasıl mı oldu? İsterseniz buna biraz da kişisel bir anımdan başlayarak anlatayım. O zamanlar benim bundan önceki şirketim US Airways adına uçuyordu. Toronto'da, Kanada'da gece yatısı yapmıştık. Arkasından ilk uçuş bizim tarafımızdan Philadelphia'ya gidilmek üzere yapılacak olan uçuştu. Philadelphia'ya gidecek olan uçakla Charlotte'a gidecek olan uçak yan yana park etmişti ve aynı kapıdan giriliyordu. Sonuçta biz de kapı görevlisinin bizi yönlendirdiği uçağa doğru hareket ettik ve uçağa girişimizi yaptık. Kabin ekibi arkadaşlar günün ilk uçuşu olduğu için uçaktaki arama ve güvenlik işlemlerini yerine getirirlerken uçağı yavaş yavaş uçuşa hazırlamaya başlamıştık. Tabii bu sırada ben bir şeyin farkına vardım. Bineceğimiz uçak aslında Philadelphia'ya gitmesi gereken uçak değil, havayolunun diğer merkezi olan Charlotte'a gitmesi gereken uçaktı. Bu durumda her şeyden evvel ilk olarak aklımıza gelen biz bu uçağı o zaman Philadelphia'ya götürelim oldu. Bunu da yapabilmek için uçuş harekat uzmanlarıyla görüşmem gerekiyordu bizim şirketimizde. Ancak telefon konuşmasından sonra öğrendik ki o uçağın o gün Philadelphia'ya gitmesi mümkün değildi. Çünkü Charlotte'dan sonra bizim ana bakım merkezlerinden biri olan Indianapolis'e gitmesi gerekiyordu. Dolayısıyla biz uçaktan tekrardan her şeyi çıkardık, uçağı kapattık. Bizden bir saat sonra hareket etmeleri gerekiyordu. Ondan sonra pılımızı pırtımızı toplayıp yandaki uçağa <laughs> geçtik. Bu sırada yolcuların da, bizi bekleyen yolcuların da biraz önce uçağa gitmiş olan ekibin bütün çantalarıyla beraber yandaki uçağa gittiklerini <laughs> görmesi çok ilginç olmuştur diye tahmin ediyorum. İşte buna benzer bir olay da British Airways'in bir alt yüklenicisi olan bir havayolunda meydana geldi. Embraer 190 London City havaalanından Düsseldorf'a gitmek yerine hatayı bizim gibi erken fark etmedikleri için İngiltere'nin Edinburgh şehrine indiler. Edinburgh'a indikten sonra bütün yolcuların tabii paniği ortaya çıkmış. Neyse sonuçta güvenli olarak indikten sonra pilot gelmiş, anons yapmış. Demiş ki yolculara hitaben hangileriniz el kaldırsın Düsseldorf'a gitmek istiyor diye. Onun sonucunda Düsseldorf'a gidecek olan herkes tabii o uçakta olduğu için herkes el kaldırınca yaklaşık 2,5 saat boyunca yerde bekledikten ve gerekli evrak değişikliklerini yapıp uçuş planını da hallettikten sonra doğrudan yolcuları Edinburgh'dan doğrudan Düsseldorf'a götürmüşler. Tabii bunun maliyetleri söz konusu. Bunun maliyetleri sonucunda tabii bir hata kimde var onu da bulunmuştur. Tabii bu maliyetler de onlardan karşılanmayacaktır diye tahmin ediyorum ben. Böyle hatalar olabiliyor. Buna benzer hatalar çok da ender de olsa arada sırada başına geliyor insanların. Yanlış havaalanına inme aslında en çok nerelerde görülüyor biliyor musunuz? İneceğiniz meydanla başka bir meydanın yakınlarında onun havaalanının yapısına benzer, örneğin pist doğrultuları aynı olan havaalanlarında meydana geliyor. Rapid City'de zannedersem North Dakota'da bir Delta uçağı aynı şekilde pist doğrultusu olan bir askeri meydana iniyor yanlışlıkla. Bunlar özellikle gece uçuşlarında çok meydana geliyor. Özellikle görerek yaklaşmalarda. Tabii gece etrafı çok iyi göremediğiniz için siz de onun sonucunda görerek yaklaşma yaptığınız zaman eğer verileri, örneğin bir ILS yaklaşması yapıyorsanız, önünüzdeki ILS'in doğru olup olmadığını görüyorsanız bu tür hatalar önlenebiliyor. Buna benzer başka bir olay benim çalıştığım şirket Atlas Air'de meydana geldi. Dreamlifter'lardan bir tanesi, hani var ya 747 LCF, Large Cargo Freighter dediğimiz ve 787 gövdelerini uçuran uçak. İşte bunlardan bir tanesi Kansas City Uluslararası Havaalanı'na inmek yerine yine aynı bölgede hemen hemen aynı pist doğrultusunda olan Jabara Havaalanı'na inmişti. Bu meydandan daha sonra önlemler alındıktan sonra tekrardan uçak kalkıp Kansas City'ye döndü. Bunun ayrıntılarını size anlatmayacağım. Bununla ilgili Google'da araştırma yapıp bulabilirsiniz. Bunun da nedeni benim çalıştığım şirket olması nedeniyle bu konuda konuşmam mümkün değil. Hem yasak hem de etik olarak doğru olmaz. Ama dediğim gibi internette bununla ilgili kaynaklar bulmanız mümkün. Bunun benzerlerini aynı zamanda Türkiye'deki havacılık şirketleri de yaşadı. Örneğin Tiflis Havaalanı'na inmek üzere olan bir Türk Hava Yolları uçağı ne yazık ki yakınlardaki bir askeri üsse iniş yaptı. Pistlerin dediğim gibi doğrultusu ve meydanların birbirine çok yakın olması bunda çok büyük bir etken. Bu hataları ortadan kaldırmak amacıyla yapılan bir takım çalışmalar da var. Örneğin Jeppesen firması ki bizim chartlarımızın çoğunu yapan firma, hava yolları için özel chartlar yaparlar. Hava meydanının değişik açılardan fotoğraflarını çekip işte bu ineceğiniz meydan burasıdır diye chartlara koyarlar. Renkli olarak da basılır bunlar. Ve bu şekilde insanlar yaklaşma yaptıkları sırada havaalanının doğru olup olmadığını da bunlara bakarak teyit ederler. Bunun başka bir benzeri Türk Hava Yolları ile yaşanan, Türk Hava Yolları'nın piste inmek yerine taksi yoluna inmesi olayı var. Bu da Bodrum'da yaşandı. Bodrum'da yabancı bir kaptan eşliğinde uçulan uçuş sonucunda yanılmıyorsam o kaptanın da iş akdine son verildi.
Türk havacılık tarihinde bunun en büyük, en önemli örneklerinden bir tanesi de zamanında Sky Hava Yolları tarafından yaşandı. Sky Hava Yolları Antalya'dan Polonya'nın Poznan şehrine inerken Poznan'daki uluslararası havaalanına inmek yerine yakınlardaki yaklaşık 7 kilometre mesafedeki bir NATO üssüne inmiş. Daha sonra etrafları tabii silahlı devriyeler tarafından karşılanmış vesaire. Zamanında bu olay çok ses getirmişti ama Sky Hava Yolları'ndan yapılan açıklamada bunda çok da pilotlarının hatası olmadığı, aynı zamanda hava trafiğin de yanlış yönlendirmesi sonucunda bu olayın meydana geldiği yönünde bir açıklama yaptı. Yanlış havaalanlarına inmenin bir sürü örnekleri var. Bunlardan bir kısmını ben sizlere anlattım. Ama bunların arasında en müthişi, en göze batanı ve bence de en ilginci ta Amerika'dan, Detroit'ten Frankfurt'a giden Northwest Hava Yolları'nın 52 uçuş numaralı DC-10 uçağıyla yapmış olduğu uçuş. Çok şaşıracaksınız. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu uçak Frankfurt Havaalanı'na inmek yerine Brüksel Havaalanı'na inmiş. Hem de yani aradaki fark da 300-400 kilometre falan olması lazım Frankfurt'la Brüksel arasında. Bu kadar bir hata nasıl olmuş? O da çok ilginç. Onun da hikayesini anlatayım isterseniz. Tabii bu olayın olduğu yıllar 90'ların ortası. DC-10 gibi bir uçaktan söz ediyoruz. Güzel bir uçak olmasına rağmen 1970'lerin 80'lerin teknolojisine sahip bir uçak. GPS daha yeni yeni sivil havacılıkta kullanılmaya başlandığı yıllar, CPDLC gibi elektronik haberleşme ortamlarının henüz olmadığı bir ortamda insanların high frequency HF radyolarından yapmış olduğu radyo bildirimleriyle Atlantik geçiliyor. Bu durumda Amerika'dan yola çıkan uçağın Shannon'da, İrlanda üzerinde hava trafik kontrolörüyle yapmış olduğu konuşmalarda nedendir bilinmez hava trafik kontrolörü uçağın son varacağı noktayı Frankfurt'tan Brüksel'e çeviriyor. Ve bundan pilotların da haberi hiç olmuyor. Bundan sonra İrlanda üzerinden geçtikten sonraki aldıkları, hava trafikten aldıkları bütün direktifler uçağın Brüksel için alçalmasını sağlayacak olan direktifler. Bunun doğrultusunda önce bir noktaya geçiş doğrudan sağlanıyor. O nokta uçuş planlarında olmadığı için önce pilotlar bir karmaşa yaşıyorlar. Bu karmaşayı da gidermek için hava trafikten yardım istiyorlar. O yönde, o doğrultuda uçuyorlar. O doğrultuda uçtuktan sonra belli bir süre sonra hava trafik bunları alçaltmaya başlıyor. Önlerinde böyle son derece şu an kullandığımız iPad'ler vesaireler olmadığı için o baş doğrultusunda uçak uçmaya devam ediyor. Daha sonra alçalmaya başlıyor. Arkasından hava trafik, tabii hava trafik bunların Brüksel'e indiğini düşünüyor bu arada. Hava trafik bunları Brüksel'in yakınlarındaki bir tane VOR'a yönlendiriyor. Yönlendirdikten sonra bu noktayı da bulamıyorlar ve tekrardan hava trafikten yardım istiyorlar. 2-5 Sol veya sağ pistlerinden bir tanesi için yaklaşma izni alıyorlar. Bu arada tabii hava kapalı olduğu için görsel olarak da Brüksel'e mi iniyorlar, Frankfurt'a mı iniyorlar belli değil. Şimdi burada ilginç bir nokta var. Hem Frankfurt'un hem de Brüksel'in pistlerinin doğrultuları birbirlerine benzer. İşte bu nedenle onlar Frankfurt'a doğru alçaldıklarını zannederlerken arkada kahvaltılarını eden yolcular uçağın üzerindeki ekranlardan uçağın Frankfurt'a değil Brüksel'e doğru yaklaştığını görüyorlar. Tabii bu arada insanların aklına şöyle bir soru geliyor. O zaman yolculardan hiçbiri kabin ekibinden birini çağırıp uyarmadı mı diye. Onu bilemiyorum. Hatta kabin ekibi bu konuda bir şey yapıyor mu? Tabii o sırada servis yapmak ve servis toplamakla meşgul oldukları için de çok da ilgilenemiyorlar olayla. Uçakta da kimse uyarmayınca insanlar da tabii Brüksel'e iniyoruz herhalde belli bir nedeni var bunun diyerek bunu geçiştiriyorlar. Pilotlar olayın farkına inişe geçtiklerinde ve 500 fite gelene kadar farkına varmıyorlar. Ondan sonra oraya sürekli olarak uçtukları için, Frankfurt'a sürekli uçtukları için pistin yapısında bir farklılığı görüyorlar. İlk olarak o dikkatlerini çekiyor. Frankfurt'ta her zaman asfalt pist var. Buradaki pist beton. Tabii bunların renk farklılıkları var. Oradan farkına varıyorlar. Daha sonra 500 fite geldiklerinde artık Brüksel'e doğru yaklaşmış olduklarını anlıyorlar. Uçağı Brüksel'e indiriyorlar. Detroit'ten bu yana yolda olan yolcular bir şekilde Frankfurt'a ulaştırılıyor. Ama bunun sonucunda ne oluyor diyecekseniz, kaptan zaten emekliliği yakın olduğu için emekliliğini istiyor. Emeklilikten ayrılıyor. First Officer belli bir süre uçuştan men ediliyor ve arkasından kendisi ücretsiz izne ayrılıyor. Tabii ondan sonra işine geri dönüp dönmedi mi onu bilmiyoruz. FE, tabii bu arada bir uçuş mühendisi var. Uçuş mühendisine ise herhangi bir ceza yaptırım gelmiyor. Siz koskoca okyanusu aşıp ondan sonra Frankfurt yerine Brüksel'e indiğiniz zaman yolcu olarak hem mağdur oluyorsunuz hem de bayağı şaşırıyorsunuzdur. Umarım böyle yanlış meydanlara inme sizin başınıza gelmez. Ama bunlar da havacılığın ilginç noktaları. Bambaşka Kaptan Baha videolarında tekrardan buluşmak üzere. Altta sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Podcast'imi dinlemeyi unutmayın ve aynı zamanda kanalımıza da destek olmak için Patreon'da bize destek olabilirsiniz. Altta hepsinin linkleri var. Yepyeni videolarda, yepyeni ilginç havacılık konularında buluşmak üzere. Hoşça kalın. Her şeyden önemlisi sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. <clears throat> Dreamlifter'lardan bir tanesi, söyleyemiyorum ya. Dreamlifter'lar, Lifter? <laughs>